Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu sevenleri için özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Romantik ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.